Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosunda sizlerle birlikteyim. Bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı ve bugün vesilesiyle bu videoda sizlerle birlikte Canva'da otuz Ağustos için, özel günler için nasıl tasarımlar yapabilirsiniz bunlardan bahsedeceğim. Bugün Canva'nın Pro sürümüyle kendimiz için bir otuz Ağustos Zafer Bayramı paylaşımı tasarlayacağız. Öncelikle bunu yapabilmek için Canva'ya giriş yapıyoruz ve sağ üst tarafta bulunan tasarım oluştur butonuna tıklıyoruz. Buna tıkladıktan sonra bu paylaşımı ben Instagram gönderisi olarak hayal ediyorum, tasarlıyorum. Bir sosyal medya içeriği paylaşmak istiyorum. Instagram gönderisi kare bölümünü tıklıyorum. Bunu tıkladığım zaman karşıma bu şekilde bir şablon açılıyor. Hemen buraya otuz Ağustos çalışmama bir isim vererek başlıyorum. otuz Ağustos Zafer Bayramı YouTube diyorum. Şu an ben tasarım olarak ne yapmak istediğimi biliyorum. Bu sebeple ne yapmak istediğime karar verdiğim için hızlı bir şekilde çalışmamı tamamlayacağım arkadaşlar. Tasarıma başlarken e, isterseniz sizler buradan otuz Ağustos yazarak halihazırda Canva'daki içeriklerden faydalanarak güzel hızlı bir biçimde bir çalışma üretebilirsiniz. Bugün bu videoda ben Canva'nın buradaki hazır şablonlarından faydalanmak yerine sıfırdan kendi başıma Canva'nın e, bana sağladığı içeriklerle beraber bir tasarım oluşturacağım. Şimdi bileşenler bölümüne geliyorum. Hemen buraya otuz Ağustos Atatürk yazıyorum arkadaşlar. Bu aramayı yaptığım anda karşıma bu şekilde görseller çıkıyor. Bunların içerisinde alacağım görsel belli olduğu için hızlıca almak istediğim görsele doğru ilerliyorum ve görseli içe aktarıyorum. Ben bu Atatürk büstünü kullanacağım arkadaşlar. Hemen burada görseli seçip görseli düzenleyin butonuna üst taraftan tıklayarak görselin arka planını kaldırıyorum. Bu Canva'nın çok kullandığım pro özelliklerinden bir tanesi. Hızlı bir şekilde mucizevi işler yapabiliyor. Arka planı kaldırdım. Atatürk'ü ayarladım. Hemen buraya görselimi sağ alt tarafına çekiyorum ve bir sonraki aşamaya geçiyorum. Şimdi buraya Türk bayrağı yazıyorum arkadaşlar. Atatürk'ün yanına bir tane de Türk bayrağı eklemek istiyorum. Türk bayrağı yazdığımda zaten doğrudan burada kullanabileceğim hazır şeffaf bayraklar varken ben buradaki bayrağı içe aktarıp arka planını temizleyerek çalışmak istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen burada Türk bayrağına tıklıyorum. Üst bölümden görseli düzenleyine tıklıyorum. Arka plan kaldırmayı seçiyorum ve görselin arka planını kaldırıyorum. Şu an aslında iki aşamada çalışmamın görsel tarafını tamamladım. Şimdi son olarak bunların arkalarına bir arka plan vermek istiyorum ve bunları yeniden boyutlandırmak istiyorum. Türk bayrağı Atatürk'ün arkasında gözüksün istiyorum. Onu bir arkaya gönderiyorum o sebeple. Atatürk biraz daha üstte gözükmesini istiyorum. Atatürk'ü de öne alıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle biraz daha Atatürk büstünü büyütüyorum arkadaşlar. Bayrağımızı da arka tarafta tekrardan Atatürk'e göre yeniden konumlandırıyorum. Bu şekilde bir yerleşim sağladım. Şimdi son olarak bu arka plana aslında daha da anlam katması için bir gökyüzü resmi ekleyeceğim. Gökyüzü yazıyorum. Hatta gökyüzünün yazına yanına bulutlar da yazalım.
İngilizce yazdığım zaman çok güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde sonuçlar geliyor. Gökyüzü bulut yazdığımda şurada kullanabileceğim bir resim görüyorum arkadaşlar. Bu resmi de hemen arka plana aktarıyorum. Gördüğünüz gibi aslında ona benzer öneriler de Canva bana sunuyor. Burada kullanabileceğim, bakalım alternatif daha güzel bir şey var mı? Belki bu biraz daha keskin olabilir ama kalsın, diğeri daha güzeldi. Bu şekilde bir tasarım hazırladım. üç aşamada işimi ilerlettim. Bir tane Atatürk portresi seçtim. Atatürk büstü seçtim. Arka planını temizledim. Sonrasında bir Türk bayrağı seçtim. Arka planını temizledim. Son olarak şimdi otuz Ağustos Zafer Bayramı ile ilgili yazımı yazarak çalışmamı sonlandıracağım ki yazıyı yazmak için görselin sağ, sol üst bölümünü şu anda kendime boş bıraktım. Oraya yazı yazmaya hazırlanıyorum arkadaşlar. Sonrasında bu e, görsellerle, bayraklarla boyutlandırma işlemlerini tekrardan düzenleyebileceğim. Hemen şimdi buraya sol tarafa bileşenler kısmına tıklıyorum. Buradan bir tane başlık ekleyeceğim arkadaşlar. Bileşenlerin alt tarafında metin bölümüne tıklamam gerekiyormuş. Birazcık karıştırdım. Metin bölümünden hemen üstteki bölümü seçerek bir tane başlık ekliyorum. Başlığımı ekledikten sonra hemen bunu alıp sol en üst köşeye doğru götürüyorum ve tekrardan burada bir hizalama sağlıyorum arkadaşlar. Burada başlığı yazarken özel günlerde benim kullandığım bir sistem var. Ee, önce özel günün tarihini yazıyorum. otuz Ağustos, sonrasında özel günü yazacağım. Zafer Bayramı son olarak da kutlu olsun şeklinde bir tasarım oluşturacağım. Bunu yaparken ilk önce otuz Ağustos'u yazarak başlıyorum. otuz Ağustos'u yazdım. E, yazımı sol tarafa hizalıyorum ve en sola doğru çekiyorum arkadaşlar. Hemen burada bir font seçmem gerekiyor. Burada bu yazının otuz Ağustos bölümünü Montserrat fontuyla yapmak istiyorum. Ben bu fontu çok seviyorum. Bu bir Google fontu. Severek kullanıyorum. Sizler de çalışmalarınızda kullanmanız için tavsiye ederim. Bulutlar biraz daha sağ tarafta kalsın. Görselin mavi alanını kullanabileyim diye görseli yakınlaştırıp biraz daha bu şekilde arka tarafa doğru aldım. otuz Ağustos yazdıktan sonra hemen kopyalayıp yapıştırıyorum alt tarafına. kontrol C, kontrol V. Tekrardan görselimi genişletiyorum. Yazımı hemen buraya bir Zafer Bayramı ekliyorum arkadaşlar. Şimdi Zafer Bayramı'nı aynı fontun daha kalın Extra Bold versiyonuyla yazıyorum ki Zafer Bayramı'nın aslında gözükmesini istiyorum burada. Sonrasında tekrardan yukarıdan da bir bunu kalınlaştırıyorum. Hemen Zafer Bayramı'nı yazdım. Biraz daha çalışmayı büyüttüm. Hemen bir otuz Ağustos'ta hizasını tekrardan düzenledim. otuz Ağustos Zafer Bayramı şeklinde düzenlemem tamam. Şimdi burada bir tık daha düzenleme sizlerle beraber gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bir de altına kutlu olsun yazacağım. Zafer Bayramı'nı kopyaladım. Alt tarafa doğru geldim. Hemen buraya kutlu olsun şeklinde son eklememi yapıyorum. Burada da birazcık el yazısı fontları kullanmayı seviyorum. Burada kullanacağım fontumun adı Yellowtail. Zamanla bu işleri yaptıkça, soldaki hazır tasarımlara baktıkça sizler de kendi el yazı fontlarınızı hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz şekilde şu an otuz Ağustos Zafer Bayramı için Canva'da olabildiğince hızlı bir biçimde bir tasarım hazırlamış oldum. otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun. Son olarak belki arzu edersem buraya kendi markamın logosunu da yerleştirebilirim. A iki A Dijital'in logosunu da bu alana ekleyebilirim arkadaşlar. Hemen A iki A dijital nokta com'a geliyorum. Resmi kopyalayıp logomu alıyorum. Tekrardan hazırladığım otuz Ağustos Zafer Bayramı paylaşımıma geliyorum. kontrol V ile resmi yapıştırıyorum. Bu kadar üst bölümde gözükmesine gerek yok.
Biraz daha küçültüyorum, kenara alıyorum. Şu an gördüğünüz gibi A iki A logosu lacivert ve siyahtan oluştuğu için buradaki zeminde çok belirgin şekilde gözükmedi. Hemen bunun daha iyi gözükebilmesi için bileşenler kısmına gidiyorum. Çizgiler ve şekillerden tümünü görü seçiyorum ve burada bu logonun arka planı için bir tane görsel seçerek çalışmamı sonlandıracağım arkadaşlar. Arkasına şuradaki görseli ekleyeceğim. Şuradaki bileşeni ekleyeceğim. Bunu seçiyorum. Hemen böyle bir doksan derece çeviriyorum. Rengini beyaz yapıyorum. Küçültüyorum. Şöyle logomuzun arkasına doğru getiriyorum. Arkaya gönder diyorum. A iki A logosuyla beraber bu şekilde e, ortalayacağım şimdi onu tekrardan. Gördüğünüz gibi A iki A logosunu da buraya görünür bir biçimde eklemiş oldum. Tasarımı bölmeden kenara güzel bir şekilde yerleştiriyorum logomu da. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oldukça kısa bir sürede otuz Ağustos Zafer Bayramı için Canva'da sizlerle birlikte sıfırdan bir post tasarımı yaptık. Siz de özel günlerde Canva'yı kullanarak bu şekilde özel tasarımlar yapabilirsiniz. Hepinizin otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun. Videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz yorum yapıp beğenerek veya farklı arkadaşlarınızla paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Henüz abone değilseniz arzu ederseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Farklı bir eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.